Hatayspor mutlak galibiyet parolasıyla çıktığı maçta istediğini alamadı. Konyaspor çıkışını sürdürerek zirve takibini bırakmadı. Süper Lig'in on sekizinci haftasında Hatayspor sahasında Konyaspor'u ağırladı. İki kırmızı kartın çıktığı, dört golün atıldığı maçta kazanan taraf üç birlik skorla Konyaspor oldu. Maçın ilk dakikalarında Konyaspor'da Ahmet Çalık'ın hatasını iyi değerlendiren Hatayspor öne geçmeyi başardı. Ceza alanı içinde Ahmet Çalık'ın kaleciye pası kısa düşünce araya giren El Kabi topu ağlarla buluşturdu. Konyaspor yirmi dokuzuncu dakikada skora denge getiren golü kaydetti. Hızlı atağa çıkan Yeşil Beyazlılar'da ceza alanına yapılan ortada Mpoku meşin yuvarlağı ağlarla buluşturdu. Ev sahibi ekipte Adekugbe otuz birinci dakikada kırmızı kartla oyun dışı kalırken ilk yarı bir bir eşitlikle sona erdi. Maçın ikinci yarısına hızlı başlayan Konyaspor elli dördüncü dakikada Mpoku'nun şık golüyle iki bir öne geçti. Konyaspor sekseninci dakikada Ahmet Çalık'ın kırmızı kart görmesiyle on kişi kalırken doksan artı üçte bulduğu üçüncü golle maçın skorunu da tayin etti. Maçta başka gol olmayınca Konyaspor sahadan üç bir galip ayrılarak üç puanın sahibi oldu.